Bize merhaba arkadaşlar. Evet, Doçka geldi. Ben drone ile uğraşıyordum. Bu bizim drone. D J I bir, Mini bir. Drone uçuyor. Bu arada kaplanlarla ufak bir münakaşa yaşadı. Doçka makineye dönüştü bir anda. Hepsi sonradan durdular. Allah'tan uzamadılar. Şimdi o sırada ben drone'u halletmeye çalışıyordum. Drone arkadaşlar gidiyor. Geri gelmiyor. Yani mesela bakın oraya gittim. Drone oraya kadar gitti. Gayet güzel gidiyor, geliyor. Bir yükselme otuz metreye kadar çıkıyor, duruyor. Ondan sonra orada durdu. Gelmiyor, bu tarafa gelmiyor. O taraf, eve dön diyorum, o tarafa gidiyor. Kafayı yedi drone. Normalde eve dön dediğim zaman benim yanıma gelmesi lazım. Gittim oraya indirdim. Bunu çözmem lazım. Ee, ya bir ara hatta sevindim ya, dedim drone çalışıyor, çalışıyordu zaten. Ha iyi dedim, şu an problem yok. Kalibrasyon ayarı mı yapmak lazım? Bunu ben bayağı da araştırdım. Yani gidiyor, atıyorum şu karşı direğin oraya kadar. Doçka! Gel buraya. İçeri gireceksin. Karşı direğin oraya kadar gidiyor. Sonra geri dönüyorum böyle bu tarafa. Kendime doğru getirmeye çalışıyorum. Orada kalıyor, gelmiyor. Gel Doçka, Doçka, Doçka gel. Gel. Buraya gel. Fındık. <laughs> Biraz akıllandın sanki. Fındıkım. Öyle ısırma mısırma işlerini bıraktın sanki fındık. Son zamanlarda bu Dumo, Dumo diyelim. Dumo dikkat çekmeye başladı bende. Böyle yani salına, bacaklarına, boyuna, posuna bakıyorum arkadaşlar. Güzel bir kız olacak. Sert, e, orası kesin. Yarın öbür gün büyüdüğü zaman dişçilerin arasında e, ismi olacak yani. Ben, ben varım diyecek. Biraz ısırma huyları var. Enteresan bir şekilde yabani hayvan gibi bizi ısırıyor. Elimizde büyümesine rağmen. Son dönemlerde maşallah gelişimi gayet güzel. Yani boyu, posu, yürüyüşü, şekli, iskelet yapısı gerçekten hoşuma gidiyor.
Şimdi babam dedi ki aşağı doğru gel. Azap'ı aşağıdan al. Köye giderken karabaşlarla sıkıntı olmasın, boğuşmasınlar. Ben de geldim. Hatta babam dedi ki yarım saat sonra gel. Bir saat oldu bekliyorum. Şimdi bakalım nereden gelecekler. Aklımda bir çılgınlık var. Şuraya saklanayım diyorum. Bakalım beni fark edecekler mi? Yanımdan geçerken ama nereden gidiyorlar? Nereden gidiyorlar? Dur bakalım. <laughs> Bir şey yapacaktim. Şimdi garip garip sesler çıkaracağım. Dur bakalım gelsinler. <laughs> Ben de onu diyecektim. Veli abi daha çok korktu diye. Ben olduğumu anlamadım abi. <laughs> Şimdi Veli abinin de kuzuları var. Ben bizim davar zannettim. Babamla birlikte gittiler bugün. Babamın videosunda görmüşsünüzdür. Babam oradaymış. Ben de boşuna senaryo yaptım. Ha, bizimkiler orada. Dur bakalım oraya doğru gideyim. Azap! Ah ah ah! Azap! Arabaya gidiyor. Direkt arabaya gidiyor. Azap gel Azap! Lan Azap. Lan buraya. <laughs> Azap paşam benim. Ya Azap. Azap öyle işte arkadaşlar. Arabayla davara gidiyor, arabayla geliyor. <laughs> Ay. Ne yapıyor lan benim paşam? Ne yapıyor lan benim Azap paşam? Ne yapıyor lan paşam? He? Ne yapıyor Azap paşam? Eşek, eşek, Azap paşa ulan eşekler sizi. Hoş benim Azap paşam benim. Ulan davar hastası bunlar ya. Davar hastası bunlar. Azap paşam seni geldim arabayla almaya. Tamam mı? Arabayla gideceğiz. Sultanımı görüyor musunuz? Sultan o kadar sağlam bir damar ki arkadaşlar, işte kusur yok kusur. İşte kangal dediğin öyle olacak. Benim aslan fındıkım. Davar, o günler bitti tamam mı? Kızanın bitti. Artık bundan sonra davar vakti. Oo, bunlar başta davarcılar arkadaşlar. Yani inanın Azap, küçük Azap Sultan'ı eşleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü bir tarafta küçük Azap'ın annesi sapın sapı, bir yandan onun annesi sapın sapı, sapkan yani. E, bu ikisini birleştirip hem de Azap soyu projeme acayip şeyler katabilirim. Yani şu Azap'ın sıfır kuyruk haline çevirebilirim. Gördüğünüz gibi davara gitmiş. Azap gidiyoruz gel. Bayağı bekledim bak. Azap'la konuşuyoruz biz ya. Gel hadi gidelim. Hadi gel Azap. Hadi arabaya. Hadi gel. Küçük Azap. Küçük Azap'ın bomba. Öyle yani bu davara gitme olayı çok güzel oldu. Adam arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani neden bu kadar önemli biliyor musunuz davara gitmeye? Hiç kaytarmıyor. Yani kaytardığını görmedim. Mesela Faça bizi o konuda üzdü. Bir gün gidiyor, bir gün gitmiyor. Bir gün gidiyor, bir gün geri dönüyor. Küçük Azap arkadaşlar Kaytardığını görmedim. Aynı şekilde Sultan da çok nadir, böyle çok nadir kaytarır. Sultan da şimdi gördüğünüz gibi davara gidiyor. Azap zaten gidiyor. Antikama söyleyecek söz yok. Antika davar için doğmuş. Babam hatta e, Antika'yı isteyenler var. Şöyle söyleyeyim. E, bir izleyicim, bir takipçim bana diyor ki Antika kızana geldim mi Antika'yı pitona çek, bana ver. Ee, babam diyor Antika'yı vermeyelim. Antika kalsın burada. Hani kızana mızana geliyor, şu bu oluyor. Gerekirse kısırlaştırırız. Antika davara geliyor diyor. Yani böyle bir şeyler var. Ee, isteyen takipçimiz de diyor ki bana diyor pitonla çek Antika'yı, bana o şekilde ver. Tabi bunları düşünmek lazım. Ee, bizim her şeyden önce onlara bir çok büyük bir sevgimiz var. Yani resmen onlar da bizim bir ailemizden birisi gibi. Bak gördüğünüz gibi bizim davar gidiyor. Aslanlarım da hiçbir zaman davarın yakasını bıraksın oğlum seni, yani öyle arabayla geliyoruz alıyoruz seni davarda.
Özel bir adamsın.
Şaka bir yana sıkıntı olmasın, gidip boğuşmasınlar. Hadi atla bakalım. Paşam sen bu araba işini hiç sevmedin. Seni de götüreceğim yoksa. Hadi öyle git bakalım. Ciğerleri açıldı. Of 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 of. Yorulmaz bir köpek olacak. Babası gibi dağlarda büyüyor. Gel arabaya binelim hadi gel. Bak şimdi. Gel buraya gel. Arabaya arabaya bak. Bak bak. Ulan sen var ya sen şerefsiz sen. Nereye gidiyorsun lan? Yoruldun paşam. Azap paşa. Seni yormamak lazım oğlum aslında. Sen yaşlandın paşam benim. Evet Azap'ı aldık. Arabayla gidiyoruz. Aslanım benim.
Zalo'nun ayağının için antibiyotik yaptım. Zalo'nun morali bozuk. Ayağını basamıyor. Şişmiş gördüğünüz gibi. Vallahi Zalo antibiyotik yaptım koçum. Başka yapacak bir şey yok. Antibiyotik yapacağız, tamam mı? Sen yaramazlıklar yapıyorsun. Bak bugün daha kötü şeyler olur. Yani şaka bir yana gerçekten tellerden gider, gece mece atlar. Sabaha kadar. Bazen yani sabahın, sabahın köründe gitmiyoruz arkadaşlar. Yani öğle ne oluyor, öğleden sonra oluyor. Ya takılır kalır orada. Hey hey hey. Zalo için iyi olmaz arkadaşlar. Maşallah bizim Azap yorulmak bilmiyor. Kaplan bir geliyor buraya, bir yokluyor, dönüyor. Bizimkiler de burada. Onu buraya koymuş. Bak bak Azap abisini nasıl özlemiş bak. Nasıl özlemiş fındıkım Azap abisini. Dur dur dur. Ayağını ağrıyor mu oğlum? Hı? Tabii böyle ara sıra böyle sakatlıklar yaşanıyor. Zalo birkaç gün katlanacak. İnşallah kötü bir şey yoktur. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bu sene yorucu geçiyor. Ama hız kesmeden videolarımıza devam ediyoruz. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Zalo'nun ayağı için endişe edecek bir şey yok bence. Birkaç güne kendine gelecektir. Herkese hayırlı akşamlar.